Ve elli sekizinci sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Yine on ikinci sınıf tekrar testi ve dokuzuncu sorusundayız. Hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. Diyor ki ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları her bir adımda birer santimetre uzatılarak elde edilen dikdörtgenler prizmalarının hacimleri yukarıda verilmiştir. Yani arkadaşlar demiş ki dikdörtgen prizmalarının her bir adımda tüm ayrıtları birer santimetre uzatılmış. Yani küçük ayrıt bir santimetre daha büyük olarak, büyük ayrıt bir santimetre daha büyük olacak şekilde uzatılmış. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Buna göre dokuzuncu adımda elde edilen prizmanın hacminin ilk prizmanın hacminin kaç katıdır? dokuzuncu adımda elde edilen prizmanın hacmi ilk prizmanın hacminin kaç katıdır diyor. Arkadaşlar e, prizmanın hacmi, dikdörtgenler prizmasının hacmi. İlk önce bunu bir hatırlayalım. üç farklı ayrıtın çarpımı şeklinde değil miydi? Bakın arkadaşlar bu birinci adımsa buna başlangıç diyelim mi biz? Başlangıcımız. Arkadaşım üç tane e, farklı ayrıtın çarpımı bize altı santimetre küpü verecek. Peki bu ayrıtların her biri birer tam sayıymış. Bu bizim işimizi birazcık kolaylaştıracak. O halde ben bir çarpı iki çarpı üç desem arkadaşlar bunun çarpımı bize altı santimetre küpü veriyor mu? Veriyor değil mi? Sonra ne demişti? Her bir adımda bir öncekinden birer santimetre uzatılacak demişti. Yani arkadaşlar şimdi biz birinci adımdayız. Birinci adımda kısa ayrıt bir uzatılıyor, iki oluyor. Ortanca ayrıt bir uzatılıyor, üç oluyor. Ee, büyük ayrıtımızda bir uzatılıyor ve dört mü oluyor? Peki bakalım bunların çarpımı bize yirmi dört santimetre küpü veriyor mu? dört kere üç on iki, iki ile çarptık arkadaşlar yirmi dört santimetre küp. Demek ki arkadaşım gittiğimiz yol doğru. Buradan üçüncü ayrıtın uzunluğu o zaman arkadaşlar bakalım üçüncü adımdaki dikdörtgenler prizmasının ayrıtların uzunluğu üç olur, dört olur, beş olur. Çarpalım beş kere dört yirmi, üç ile çarptık altmış. Bu şekilde gidiyormuş değil mi arkadaşlar? Bizden kaçıncı adımı istiyor? dokuzuncu adımı. Bakın arkadaşlar şu şekilde bakalım bir. Birinci adımda kısa ayrıt birin bir fazlası. Ee, bu ikinci adımımızdı bu arada. İkinci adımda kısa ayrıt arkadaşlar ikinin bir fazlası. Görüyorsun değil mi? O zaman arkadaşlar şöyle diyelim. Dokuzuncu adımda kısa ayrıt dokuzdan bir fazla olacak on. O halde ikinci ayrıt on bir, üçüncü ayrıt on iki. Yani bu bizim dokuzuncu adımımızın hacmi midir arkadaşlar? Tamam mıyız? Bize ne diyordu o halde? dokuzuncu adımda elde edilen prizmanın hacminin yani bunun İlk prizmanın hacminin kaç katıdır diyor arkadaşlar. Yani ilk prizma şu değil mi? Bakın birinci adımdaki demiyor. İlk prizma diyor. Arkadaşlar kaç katını bulurken biz dokuzuncu adımdakini birinci adıma böleriz değil mi? Yani arkadaşlar bölü diyelim. En baştaki adım nedir o? Ee, bakalım bir çarpı iki çarpı üç. Bunun oranını bulursak arkadaşlar sorunun cevabını bulacağız. O halde sadeleştirelim. Şu ikisi sadeleşse beş kalsa. Buradan arkadaşlar şunlar sadeleşse e, dört kalsa beş kere dört yirmi çarpı on birden iki yüz yirmi gelir. Tamam mıdır arkadaşlar? Her bir adımda her bir ayrıt birer santimetre büyüyerek gidiyormuş. Anlaştık mı? Ve elli dokuzuncu sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Yine on ikinci sınıf tekrar testi ve onuncu sorusunu çözüyoruz şu an. Selin kare şeklinde bir kağıt alıyor. Bakın ilk adımda bunu vermiş. Bu kağıdı şekildeki gibi ikinci adımda köşelerinden keserek iki eş üçgen elde ediyor. Arkadaşlar ikinci adımımız bu. Köşesinden kesiyor ve iki tane üçgen elde ediyor. Devam edelim. Daha sonra üçüncü adımda bu köşeleri de keserek e, bu üçgenleri de keserek eş üçgenler elde ediyor. Bakın arkadaşlar. Daha sonra diyor ki üçüncü adımda bu elde ettiği üçgenleri de köşelerinden kesiyor ve yine üçgenler elde ediyor. Selim bu şekilde kesmeye devam ederse dokuzuncu adımda kaç tane üçgen elde eder? Arkadaşlar ilk önce şeklimizi bir inceleyelim. Bakın ikinci adımda köşesinden kesiyor ve iki tane üçgen elde ediyor. Daha sonra arkadaşlar diğer köşesinden de kesiyor bu üçgenleri ve dört tane üçgen elde ediyor. E, dördüncü adımıza bakıyoruz arkadaşlar. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tam sekiz tane üçgen elde ediyor ve bu şekilde devam ediyormuş arkadaşlar. O halde arkadaşlar şunu görmeni istiyorum. iki. Nedir bu? iki üzeri bir desem ikiyi sağlıyor değil mi? iki üzeri iki desek dördü sağlıyor. iki üzeri üç desek sekizi sağlıyor mu arkadaşlar? Gördünüz mü? Yani yazarsak ikinci adımda arkadaşlar ne dedik biz ikinci adıma? iki üzeri bir. Üçüncü adım arkadaşlar iki üzeri iki. Bakın dördüncü adım arkadaşlar ne oldu? iki üzeri üç geldi. Yani her adımda bakın bir eksiği kadar oluyor. O halde arkadaşlar nokta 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 gitsin. Bize kaçıncı adım soruyordu? Dokuzuncu adımı. O halde dokuzuncu adımda neydi arkadaşım? Bir eksiği kadar, yani iki üzeri sekiz tane üçgen elde eder.
Anlaştık mı arkadaşlar? Peki iki üzeri sekiz de iki yüz elli altı gelir. Yani A şıkkımız olur. Peki bunun diziyle ne alakası var? Arkadaşlar artışa tekraren bir bakalım. iki, dört, sekiz şeklinde gidiyor. Yani oranlar eşit mi? Bir bakalım mı? dördü ikiye böldüm, oranımız iki. Yani R'miz iki. sekizi dörde böldüm, oranımız iki. Yani arkadaşım bir geometrik dizi mi oluşuyor buradan? Geometrik dizi. Ne kadar bunun hakkında bir formül uygulamasak da arkadaşlar bunun geometrik dizi olduğunu sen yine de bil. Anlaştık mı? O halde geçiyorum arkadaşlar. altmışıncı sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Aşağıda yan yana dizilmiş çemberler dizisi verilmiştir. Bu dizide ilk çemberin yarıçapı iki birim ve sonraki her bir çemberin yarıçapı bir önceki çemberin yarıçapının yarısıdır. Arkadaşlar ilk çemberin yarıçapı ikiymiş. Ve bundan sonra gelen her bir çember bir öncekinin yarısıymış. Yani arkadaşlar ilk çemberimiz iki, yarıçapı iki birim. Bundan sonra gelen çemberin yarıçapı bir birim. Bundan sonra gelen çemberin yarıçapı bir bölü iki birim. Yani yarı yarı düşe düşe gidiyor değil mi arkadaşlar? Var mı bunda sıkıntı? Bu dizideki tüm çemberlerin çevre uzunlukları kaç birimdir? Arkadaşlar çevre uzunluğu dediği an hemen aklıma iki pi r geliyor. Var mı sıkıntı? O halde gelelim. İlk çemberin çevre uzunluğunu bulalım. iki pi r arkadaşlar r yerine koyarsam bunun çevre uzunluğu dört pi mi olur? Buraya geldim arkadaşlar. iki pi r değerine yazdım. bir yazdım. Çevre uzunluğumuz iki pi geldi. Buradan arkadaşlar iki pi r, r'miz bir bölü iki. Buradan çevre uzunluğumuz pi geldi. Buraya kadar sıkıntı var mı arkadaşlar? Bu sonsuza kadar gidiyormuş. Yazıyorum. Çevre uzunlukları toplamı diyordu bu dizedeki çemberlerin. dört pi artı iki pi artı pi artı diyorum. Nokta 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 şeklinde gidiyor. Peki arkadaşım sonsuza kadar gidiyor. Biz bunun toplamını nasıl bulacağız? İlk önce bir düşünelim mi? Acaba aritmetik dizi mi, geometrik dizi mi diye. Arkadaşlar aradaki farka bakıyorum. Eksi iki pi. Bundaki farka bakıyorum. Eksi pi. Aritmetik dizi değil değil mi? Ortak farklar eşit değil. Bir de arkadaşlar ortak çarpanlarına bakalım. Bunları oranlıyorum. iki pi bölü dört pi diyorum. Buradan bir bölü iki. Bunları oranlıyorum arkadaşlar. Pi bölü iki pi diyorum. Buradan bir bölü iki. Arkadaşlar o halde ortak çarpanları eşit mi? O halde arkadaşım bu nedir? Geometrik dizi.
Var mı burada sıkıntı? Arkadaşlar tamam, ortak e, çarpanlarımız bir bölü iki. Bunun dışında ilk olan terim dört pi değil midir? O halde A birimiz de dört pi geldi. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Arkadaşlar e, size göstermediğimiz bir konu vardı. Seri. E, seriler müfredattan kalktığı için biz size göstermedik. Fakat ne olur ne olmaz arkadaşlar küçük bir not vermek istiyorum. Eğer arkadaşım geometrik dizi ise biz seriyi kullanabiliriz. Yani nedir hocam diyorsan arkadaşlar şu şekilde toplam formülü olduğunu biliyordunuz. N birden sonsuza gitsin ve burası A N olsun. Bakın sırayla n yerine bir yazarsın A bir. N yerine iki yazarsın A iki. üç yazarsın A üç. Bakın bu sonsuza kadar yazarsın demek. Nokta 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 sonsuza kadar gidiyor değil mi arkadaşlar? İşte bu sonsuza kadar giden terimlerin toplamını biz arkadaşlar seriden bulacağız. Peki e, bunun formülü nedir diyeceksiniz arkadaşlar. Bunun formülü kısa A bir bölü bir eksi R arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşım peki biz bu sonsuza kadar giden toplamalarda artık hemen aklımıza seri geleceğini bilmeliyiz. Yani bu formülün geleceğini bilmeliyiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu yalnızca geometrik dizilerde uygulanacak. Unutmayın. Geometrik diziler. Tamam mıdır? Buraya da notumuzu alalım. O halde arkadaşım A bir dediğimiz yine birinci terim. R dediğimizde arkadaşlar ortak çarpandır. Çünkü bu nedir? Geometrik dizidir. Anlaştık mı arkadaşlar? O halde diyoruz ki sonsuza kadar giden toplamalarda biz hemen bu formülü kullanıyoruz. Tamam mıdır? O halde arkadaşlar e, hemen formülümüzü değerlendirelim. A birimiz neydi? dört pi idi. bir eksi ortak çarpanımız bir bölü iki idi. Buradan arkadaşlar dört pi bölü burası ne oldu? bir bölü iki oldu. O halde şurası ters döner. Cevabımız sekiz pi gelir mi arkadaşlar? Ne demiştik arkadaşım? Tekraren söyleyelim. Sonsuza kadar giden toplamalarda biz bu formülü kullanacağız. Unutmayın. Ve bunu biz hangi dizide kullanıyoruz? Geometrik dizide. Peki şifre olarak ne diyelim? Sonsuz diyelim mi? Arkadaşlar sen bunu anladın. Okey midir? Anladığına göre bunu geçiyorum arkadaşım. altmış birinci sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. on ikinci sınıf tekrar testi ve on birinci sorusunu çözüyoruz. Hemen sorumuza bakalım. Bir bakteri kültüründe uygun şartlarda bekletilen bakterilerin sayısı her iki dakikada bir ikiye katlanıyor.
Başlangıçta iki bakteri bulunan bu kültüre altıncı dakikanın sonunda on altı bakteri daha ekleniyor. Buna göre onuncu dakikanın sonunda kaç bakteri olur? Arkadaşlar dikkat edelim. Her iki dakikada bir bakteri sayısı ikiye katlanıyormuş. O halde arkadaşım başlangıcımız sıfır olsa iki dakikada bir iki olur. Sonra dört, altı, sekiz, on şeklinde gidiyor arkadaşlar. İkişer ikişer. Yoktur umarım burada sıkıntı. Arkadaşım ve diyor ki başlangıçta iki bakteri var. Yani başlangıçta iki bakterimiz varmış. Sonra diyor ki her iki dakikada bir ikiye katlanıyor. ikinin iki katı arkadaşım dört. dördün iki katı sekiz. sekizin iki katı on altı. Burada bir kalalım arkadaşlar. Çünkü bize diyor ki altıncı dakikanın sonunda on altı bakteri daha ekleniyor. Yani arkadaşlar dış kuvvetlerden on altı bakteri daha geliyor. O halde altıncı dakikada toplam otuz iki, bakın şu gelendi, otuz iki bakteri mi oluyor? O halde sekizinci dakikaya geçerken arkadaşım bunun iki katı şeklinde olacak. Ne oluyor? altmış dört. Okey midir? Daha sonra arkadaşım bunun iki katı şeklinde yüz yirmi sekiz olacak. Bakın. Ee, sistem bozulmuyor ama yalnız altıncı dakikada hemen dışarıdan on altı bakteri daha ilave ediliyor arkadaşlar. Sorumuz bu kadar. Çünkü onuncu dakikanın sonun, sonunda kaç bakteri olur diyor. yüz yirmi sekiz bakteri olur diyoruz. Umarım anlamışsındır. Peki bunun diziyle ne alakası var dersek? Arkadaşlar tamamıyla mantıktan çözüyoruz. Bakın bu son soruları farkındasındır. Peki diziyle bakalım aritmetik dizi mi geometrik dizi mi? dördün dört ikiye böldüm iki kat. sekizi dörde böldüm iki kat. Arkadaşım kat oranları aynı değil mi? O halde bu bir geometrik dizi. O bakın geometrik dizinin içinde arkadaşım bu şekilde sorabiliyorlar. Ezber yapmıyoruz arkadaşlar. Mantık soruları bizim için önemli. Bunu unutma. Evet arkadaşım son sorumuz ve iki bin on dokuz A Y T sorusuyla kapanışı yapıyoruz. Hazır mısın? Hadi gayret arkadaşlar, son sorudayız. Hemen sorumuza bakalım o halde. Herhangi ardışık üç terimin toplamı birbirine eşit olan bir A N dizisi için eşitliği sağlanmaktadır diyor. Buna göre A bir artı A iki artı nokta nokta A yirmi beş nedir? Arkadaşlar ilk önce bizden isteneni bir yazalım. A bir artı A iki artı A üç artı A dört A beş A altı A yedi nokta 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 A yirmi beş.
Bunun toplamını istiyor arkadaşlar. Peki en başta ne diyordum? Ardışık üç terimin toplamı birbirine eşit. Arkadaşım örneğin bir, iki ve üçüncü terimin toplamıyla dört, beş ve altıncı terimin toplamı aynı olabilir diyor. Ya da diyor ki beş, altı ve yedinci terimin toplamıyla örneğin diyor iki, üç ve dördüncü terimin toplamı aynı olabilir diyor. Yani diyor ki arka arkaya gelsin diyor üç tane terim. Bu üç terimin hani başlangıcı önemli değil diyor. Yeter ki arka arkaya gelsin diyor. Bu üçünün toplamı her zaman aynıdır diyor arkadaşlar. Mantığı anladık mı? Dediğim gibi nereden başladığının bir önemi yok. Örneğin A iki artı A üç artı A dört A bir artı A iki artı A üçe eşit olabilir. Sıkıntı değil. Anlaştık mı arkadaşlar? Şunu bileceğiz. Ardışık üç terimin toplamı birbirine eşit. Arkadaşlar bakın. A iki artı A üç şurayı kapatırsak ikiye eşit. Peki A dört arkadaşlar o da mı ikiye eşit? O halde ben şöyle desem A iki, A üç ve A dördün toplamını bulabilirim desem. Bakın A iki artı A üç şurası iki idi. A dört iki idi. Bunların toplamı arkadaşlar dört geldi mi? Yani e, bunlar da ardışık değil mi arkadaşlar? Bakın arka arkaya gitmiş. O zaman üç terimin toplamı ardışık üç terimin toplamı dörttür diyebilir miyiz arkadaşlar? Bulduk mu bunu? Kafamız rahat o halde. Arkadaşım tamam, ardışık üç terimin toplamı dört. Örneğin e, başka bir örnek yapalım. O halde diyorum ki A bir artı A iki artı A üçün toplamı da dört olacak. Çünkü bunlar da ardışık. Peki buradan A iki artı A üçün biz iki olduğunu biliyorduk. O halde A bire ne kalıyor? Yine mi iki kalıyor? Anlaştık mı arkadaşlar? O halde aklına gelen tüm üçlü grubun toplamı dörtmüş. Peki arkadaşlar bizden A birden A yirmi beşe kadar olan terimlerin toplamını istiyordu. Arkadaşlar yirmi beşi üçe bölelim. Çünkü üçer üçer grup yapıyoruz. Buradan bir grup boşta kalıyor arkadaşlar. Üçlü gruba girmiyor. O boşta kalan A bir seçelim mi? Çünkü biz onun değerini biliyoruz. O halde arkadaşlar şöyle düşünüyoruz. Ee, üçer üçer grupluyoruz buradan. Ve toplam kaç grup kalıyor, e, grup oluyor arkadaşlar? sekiz grup. O halde diyorum ki bir grubun toplamı dört ise sekiz grubun ki dört çarpı sekiz olmaz mı? Buradan arkadaşlar kim kalıyordu tek olarak? Bakın A bir kalıyordu. Biz A birin değerini biliyoruz. Yerine yazarsak otuz iki artı ikiden toplam otuz dört oluyor. Yani arkadaşlar A şıkkı gelir. Anlaştık mı arkadaşlar? Umarım sıkıntı yoktur. Dediğim gibi yorum kısmı da çok önemli arkadaşlar. Mantığını bir konunun çok iyi anlamanız gerekiyor. Konumuz bitti arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Birçok çeşit soru çözdük. Bence her soru çok değerliydi arkadaşlar. Çünkü çok farklı sorular çözdük. O halde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.